İhtiyacım var sana. Nasıl anlatılır ki? Dokunmak değil benimkisi. Günde on saniye yüzünü görsem de yeter. Tenime dokun istemiyorum. Yüreğimden tut mesela. Bir şarkının içinden söyle cümlelerini. Hayalin dibimde bitsin. Elimi tut dokun demiyorum. Elimi tut, hissedeyim yüreğini. Konuşalım saatlerce olmasa bile, dakikalarca. Gözlerinde buluşsam yeter diyorum. Sesini duymasam da olur. Yüreğinden konuş mesela. Biz olunca zaman dursun, hayat dursun. O an sadece bizde yaşam olsun istiyorum. Çok değil ki. Seni yanımda değil, canımda istiyorum. Canımda istiyorum.